Ay anam anam. Neye bakıyorsun kız?
Video çekiyor.
Ha?
Video çekiyor.
Çek. Sen daha orada kaldın.
Ha. Yo yo, o iş bitti.
He?
O iş bitti artık.
Gördü mü?
Ha ha. Gördü, inandı, ağlıyormuş telefon.
2 düştüm 53 800.
Geç Ayşe teyze.
Günaydın canım. 63 100.
Kız bu niye eksik kaldı ki?
Onu ayarla bakalım. 79 800.
Arkadaş.
Ver 63. Bir kilo düştüm canım.
Evet. Battaniyemizi de alıyoruz. Günaydın. Kolay gelsin. Günaydın. Evet, geldik yatağımıza. Diyaliz öncesi atıştırma. Çünkü diyalizdeyken baygınlık geldiği için yemek zorundasın. Kahvaltı da edemedim, kalkamadım, geç kaldım bu sabah. Bitmek üzere.
Ye ye.
Akşam gidiyorsun.
Ha?
Aha, evet. Şey 5 almış. Rabia. Yeni hastayla. Yeni hastayla 5 almış.
Merhaba ablalarım, ben Nagihan. Şimdi anneme en sevdiği yemeği pişirdim. Annem şu an uyuyor ve ona sürpriz yapmak istedim. Dedemin en sevdiği yemekmiş bu yemek. Vallahi kafamdan uydurarak pişirdim. İnşallah olmuştur.
Ben geldim. <laughs> Kızım çok güzel yemek yapmış bana. Bakın şöyle türlü yemeği. Bu yemeği babam, rahmetli babam çok severdi ve çok yapardı. Kızım da bana sürpriz yapmış. Ellerine sağlık kızımın. Diyalizden çıktım bugün. Diyalizden çıkınca halsiz oluyorum ben. Ve bugün aksi gibi de migrenim tuttu. Of, ölüyordum. Hiçbir lokma yemeden gelir gelmez yattım. Ondan sonra saat 12'de yattım. Gündüz öğlen 12'de. 5'e 20 kala falan da uyandım. Deliksiz uyumuşum. Ne eşimin işe gittiğini duymuşum. Ne kızım dünyanın işini yapmış onu duymuşum. Süpürmüş, silmiş, hiçbir şey duymamışım. Bildiğin ölmüşüm ben. <laughs> Ölmüşüm, yeniden gelmişim. Allah'a şükür şimdi iyiyim. Biraz toparladım. Kapkara gözlerim, kaşlarım döküldü. Can sağlığı olsun. Her şey yerine gelir. <clears throat> Her şey yerine gelir. Bir tek sağlık maalesef kolay kolay yerine gelmiyor. Allah kimseyi sağlığından etmesin. Yüce Rabbim hepimize her şeyden önce sağlık versin. Para, pul, mal, mülk, ev, araba hepsi oluyor ama sağlık maalesef kolay kolay yerine gelmiyor. Evet kızlar, ben yemeğimi yedim. <clears throat> Kızımın ellerine sağlık. Harika bir yemek yapmış. Gerçekten şifa oldu. <clears throat> Çok hastaydım bugün. Çok harika bir şekilde depoyu aldım. Enerji deposunu. Şimdi Doktorum bana günde yarım saat yürüyüş verdi. Şu anda saat akşam 8'e 20 var. Bir yarım saat şöyle bir turlayıp geleceğiz kızımla. Ondan sonra da gelirim. Bir çay demleriz. Otururuz, içeriz kızımla. İşte böyle yani diyaliz günü böyle oluyor. Normal günlerde tabii böyle olmuyor. Sadece diyaliz günlerinde yarım saat bir yürüyüşüm var. Onu yapmak zorundayım çünkü vücuttan alınan sıvının dağılması gerekiyor. Tekrar verilen sıvının da bir şekilde <clears throat> geri dönüşüm yapması gerekiyormuş. Bana öyle anlattı doktorlarım. Sadece ve sadece diyaliz günlerinde, yani diyalize girdiğim günlerde yarım saat yürüyüş yapmam gerekiyormuş. Şimdi şöyle bir turlayıp geleceğiz. Ondan sonra gelince de bir çay yapar benim kızım. Çayımızı da içerim. Ondan sonra da eşim gelir zaten işten. Gece 2'de geliyor. Ondan sonra böyle yani canlarım, prenseslerim bu şekilde. Bir şey daha söyleyeyim. Bazı insanlar ben hastalığımı kullanıyorum diye bana iftira atıyor. Yani ben kesinlikle hastalığımı kullanmıyorum. Ben yaklaşık 5 yıldır, tam olarak 5 yıldır bu hastalıkla mücadele ediyorum. Kullansaydım 5 yıl önce kullanırdım. Çok da güzel <coughs> benim için şey olurdu, prim olurdu ama gerek yok. Ben sadece ama sadece evime katkı olsun diye, eşime katkı olsun diye, çocuklarıma katkı olsun diye bu şekilde çabalamaya çalışıyorum. Sadece ben hastalığımı konuşmuyorum videolarımda. Mesela bugün hani diyorum ya, diyalize girdim, çıktım, geldim, uyudum, yedim, içtim. Şimdi de gezmeye gideceğiz kızımla. Yani gezmeye derken şöyle bir yarım saat bir turlayıp geleceğiz yani. Böyle. Ondan sonra kızım evimi tertemiz yapmış şöyle. Halılarım da serilecek. Badana yaptırmıştık bundan bir ay önce. Halı yıkamaya verdim. Hala da orada duruyor. Çünkü niye duruyor biliyor musunuz? Kedim olduğu için kedi tüylerini halıya şey yapıyor. O yüzden serdirmiyorum. Zaten yaz, hava da sıcak. Onları kaldıracağız. Eşime kaldırtacağım onları. İşte böyle yani evi tertemiz pırıl pırıl yapmış kızım. Silmiş, süpürmüş. Elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışmış. Hamdolsun Rabbime. Evlatlarımın ikisi de çok hayırlı. Allah hepimizin evlatlarıyla beraber benim evlatlarımı da bizlere bağışlasın. Kurban olduğum Mevlam onların acısını bize göstermesin.
Allah yuvamıza mutluluk, huzur, sağlık, sıhhat versin. Gerçekten az önce de dediğim gibi para, pul hiçbir şey önemli değil. En önemlisi bu hayatta, yani yaşarken en önemli şey sağlık. Sağlık olmadığı müddetçe gerçekten hiçbir şey olmuyor. Onun için elimizden geldiği kadar kendimizi üzmeyeceğiz, kendimizi motive edeceğiz ve hayata sımsıkı sarılacağız. Canlarım, şu anda yeğenim arıyor. Ben hepinizi öpüyorum. Allah'ıma emanet olun. Sizi en güzeline Rabbime emanet ediyorum. Bir dahaki videolarda ve canlılarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esra Çamur'la kalın.